Right side.
Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi.
Sıfır hit. Sıfır hit.
Spike bende.
Kabul ediyorum bunu. Aynen kanka. Nerede olabilir acaba? Smoke bu kadar zaten.
Kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Yani en kötü bir yüz yirmi falan yemesi lazım. Şanslısın. Bilmiyorum ki. Yani yemesi lazım orada. Bu çocuk hep arka dolaşıyor ama. Oo, kulaklar sağır bunun. Yandık ya.